Gaziantep Doğu Kavşağı 2 kilometre.
Gaziantep polisi uyuşturucuyla mücadele kapsamında düzenlediği operasyonla toplam 58 kilo 915 gram eroin, 39.340 adet kaptagon hap ve 40 kilo 605 gram esrar maddesi ele geçirdi. Eroinin İran, haplarında Suriye'den Türkiye'ye getirildiği öğrenilirken yakalanan uyuşturucunun toplam maliyetinin 2 milyon TL olduğu belirlendi. Uyuşturucu maddelerin yaklaşık 3 milyon kişiyi zehirleyebilecek dozda olduğu öğrenildi.
Fatih Komiser'in akrabasıydınız değil mi siz?
Alınan bilgiye göre Gaziantep İl Emniyet Müdürlüğü Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri uyuşturucu maddeyle mücadele kapsamında Cumhuriyet Başsavcılığı'nın talimatları doğrultusunda 4 ayrı operasyon düzenledi. İlk iki operasyonda önce şüpheli bir tır, daha sonra bir minibüs içerisinde narkotik köpeği Elit'in de yardımıyla yapılan aramalarda gizli bölmelere yerleştirilmiş toplam 58 kilo 915 gram eroin ele geçirildi. Olayla ilgili yakalanan AD, EO ve AD isimli şüpheliler emniyetteki sorgularının ardından adliyeye sevk edildi. Ekiplerin gerçekleştirdiği bir başka operasyonda da Suriye vatandaşı olan ve ülkesinden getirdiği 39.340 adet kaptagon hapı Türkiye'ye geçiren Seyfettin El Muhammed ile kendisine yardım ve yataklık eden KG ve DB isimli şüpheliler kıskıvrak yakalanırken hapların naklinde kullanılan araca da el konuldu.
Karbon kağıdına sarılmış. Lan sizin bir saldığınız var ya. Al abi.
Operasyonlar kapsamında Fırat Mahallesi'nde bir evde yapılan aramada ise 40 kilo 605 gram esrar maddesi ele geçirildi. Operasyon kapsamında yakalanan zanlılar gözaltına alındıktan sonra adliyeye sevk edildi. 4 ayrı operasyonda ele geçirilen malzemelerin piyasa değerinin 2 milyon TL olduğu belirlenirken bu maddelerin sokağa inmesi halinde 3 milyon kişiyi zehirleyebilecek dozda olduğu bildirildi.
Bizim Fatih.